Herkes her şeyi biliyor. Bu sefer bilindik bir öyküyle başlayalım. Adamın birinin babadan yadigar antik bir ipek halısı varmış. Satmaya karar vermiş. Ona göstermiş, buna göstermiş ama kimse talip olmamış. Sonunda zengin birini bulmuş ve ona götürmüş. Zengin halıya bir bakmış ve sormuş. Kaç para istiyorsun? Adam cevap vermiş. Yüz altın. Zengin tereddüt etmeden tamam demiş ve çıkartıp yüz altını vermiş. Adam sevinmiş. O sırada zengin sormuş. Bu halının kaç para ettiğini biliyor musun? Adam cevap vermiş. Hayır bayım. Zengin devam etmiş. En azından üç bin altın eder. Adam susmuş. Zengin sormuş. Niye yüz altına verdin? Adam biraz düşünmüş ve cevap vermiş. Bayım, bağışlayın ama benim bildiğim en büyük rakam yüz. Avusturyalı matematikçi, mantık ve dil felsefesi konularında yaptığı araştırmalarla modern felsefeye önemli katkılarda bulunmuş olan ve yirminci yüzyılın en önemli filozoflarından biri olarak gösterilen Ludwig Wittgenstein, bu öyküyü doğrularcasına şu vecize söylemiş. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Yani dilin anlam zenginliği ve anlam derinliği gelişmedikçe o dil ile yapılan iş sayısı sınırlı kalacaktır. Bu sözü bir de şöyle açıklayalım. Konuşma dili yüz elli iki yüz kelime dakika ve okuma dili iki yüz iki yüz elli kelime dakika iken, düşünme dili bin üç yüz bin sekiz yüz kelime dakika düzeyindedir. Bu yüzden yeterince sözcük, anlam, kavram ve düşünsel bağlantıya sahip olmayan zihin kısır döngüde çıkmazları yaşar. Yani iki yüz kelime ile düşünen, iki bin kelime ile düşüneni anlamaz. Anlamakta güçlük çeker. İnsanlar insanlara işte bu nedenle dilin kadar varsın diyor. Yapacak bir şey yok. İnsanın tercihleri yaşam şeklini belirliyormuş. O nedenle sen, ben yok, biz varız diyoruz. Biz dilimize ve kimliğimize sahip çıkarsak bir durum karşısında yüreklerimiz aynı hislerle dolar, adeta tek yumruk olursa biz oluruz. Ben olmaya çalışanların sonu ibrişimi kopmuş tesbihe döner. Her bir tane bir yere dağılır, kaybolur gider. Yeniden toplamak, tesbih olarak kullanmak ve bir imamenin altına dizmek zaman ve zahmet gerektirir. Toplumsal hayatın içinde bazılarımız dağılan tesbihi dizmeye çalışırken bazılarımız da hacca gidiyor ama şeytan taşlamaktan tavaf etmeye vakit bulamayıp geri dönüyor.
Döndüğü yerde yine birini ötekileştirmeye devam ediyor. Toplum da birleşmek yerine ayrışmayı tercih eden bir görüntü sergiliyor. Unutmayalım ki insan insana yüreği kadar yakındır. Bu yakınlık da insanın insanla hemdert olması, hemhal olması ile mümkün olabilir. İnsanız, endişelerimiz de var, sevgilerimiz de, sevdalarımız da. Mehmet Kaplan bir yazısında Batılılar kendi kahramanları olan Sezar ve İskender'i göklere çıkardıkları halde Atilla ve Cengiz'i olumsuz görürler. Bu hissi bir davranıştır. Kahramanlık bakımından Atilla ve Cengiz, Sezar ve İskender'den daha aşağı çapta şahsiyetler değildir. Batılıların Sezar ve İskender'i büyük görmelerinin sebebi kendileriyle onları birleştirmeleridir, diyor. Bizim Batılıların rahle-i tedrisatından geçen gençlerimiz acaba ecdadı hakkında ne düşünecek? Biz diyoruz ki çocuklarınızı Türkçe dersine gönderin. Ama biz söyleyip biz dinliyoruz. Türkçenin evde kullanılan iletişim aracı olduğu yanılsaması ile avunuyorlar. Türkçe sadece bir dersin adı veya aile içinde kullanılan bir dil değildir. Türkçe, kadim Türk tarihini, kültürünü geçmişten günümüze taşıyan önemli bir araçtır. Öyle bir araç ki ecdat yadigarı, gelecek kuşaklardan ödünç alınmış, geçmişle gelecek arasındaki görünmeyen bir bağdır. Bugün geçmiş ile gelecek arasında yaşayanlar bu bağa özen göstermez, tesbih taneleri gibi dağılırsa çocuklarımızın da Türkiye ve Türklük ile bağları kopar. Her biri bir tarafa dağılır gider. Türk'ü hakir gören Batı'ya karşı milli tarihine sahip çıkacak olanlar da yine diline, dinine ve kültürüne bağlı, bilinçli yetiştirilen gençler olacaktır. Bu gençler kendini üstün gören Batı medeniyeti ile Orta Doğu'dan yükselen İslam medeniyetinin birbirinden çok da uzak olmadığını, hatta bugünkü modern Batı'nın kültür temellerini oluşturan dinlerin de aslında Orta Doğu kökenli olduğunu öğrenip anlatacaktır. Bu girişim, Türk-Alman ilişkilerinin de eşit paydaşlar seviyesinde ve aynı göz hizasında kurulmasına yardımcı olacaktır. Türkiye ile bağı koparılmamış Avrupalı Türkler, karşı karşıya kaldıkları ya da bırakıldıkları kimi özensiz davranışların, hal ve hareketlerin nedenlerini, kökenini geçmişten günümüze uzanan tarihi olayların bilinç dışına yansıması olarak değerlendirecek, olaylar ve olgular karşısındaki neden-sonuç ilişkisini doğru kuracaktır.
Avrupalı Türklerin yaşadıkları ülkelerde özgür ve rahat bir hayat sürebilmesi için eğitime yatırım yapması, her yeni kuşağın bir önceki kuşaktan daha ileri eğitim alması ve kendilerini bilimsel bilgiyle donatması gerekir. Türkler bu bilince ulaştıktan sonra Batı'nın kendi öz eleştiri yeteneğinden mahrum, üstün olma yanılsaması ve avuntusu ile hareket ettiğinin farkına varacaktır. Çünkü kendini tanımayan ötekini hiç tanımaz. Özgüveni düşük, sonbahar rüzgarı ile oradan oraya savrulup giden bir yaprağa döner. Şu hususun akıllardan çıkarılmamasında yarar var. İnsanların bulunduğu ortam dışarıya verilen bir mesajdır. Dolayısıyla insan insanın aynasıdır ve insanlar birbirini yontar, eğitir. İmtihan zamanları insan hayatında zor olduğu gibi en mutlu anları da kapsayabilir. Zor veya mutlu olsun, ortak özelliği insanın hayatında yaşadığı bir zaman kırılması olmasıdır. Bu zaman kırılması, insanın imtihanını başaramaması, gönül dağlarıma karlar yağdı yazın diye Türkiye dönüp dile gelince anlaşılır. Hayat dün, bugün ve yarından oluşan bir süreçtir. Dün yaşandı bitti, yarın meçhul. O halde bugünün iyi değerlendirilmesi ve yaşanılan olumsuzluklar karşısında yılmadan dik durulması lazımdır. Başarısızlık öğrenmenin ilk adımıdır. Yaptıklarımızdan dersler çıkarıp ileri bakmak gerekir. Süleyman Demirel'in dediği gibi, sonuçları çözmeye çalışırken sebepleri gözden kaçırırsanız yeni sonuçlarla muhatap olmak zorunda kalırsınız. Eğer sonuçları bırakır, sebeplere odaklanırsanız bir süre sonra sonuçlara siz karar verir hale gelirsiniz. Bunun için de öğrenme süreçlerinin ihmal edilmemesi gerekir. Herkes her şeyi biliyor. Toplumda herkes doğuştan alim. Lakin kimse neyi ne kadar bildiğini bilmiyor ya da neyi bilmediğinin farkında değil. Tevfik Fikret'in dediği gibi, bahçıvan bir gül için bin dikene katlanırmış. Misali ortak hayatları paylaşmaya devam ediyoruz. Dilimize sahip çıktığımız gibi inançlarımıza da sahip çıkalım. Halis inanç sahipleri hissi kablel vuku sahibidir. Yani olacağı önceden sezerler. Hayatın gerçeklerinde iyilikler olduğu gibi kötülükler de vardır. Ama iyiler kötülerin kendi iç dünyalarını karartmasına izin vermezler. Bunun için de kötülüklerden uzak dururlar. Seneca, iyilerin başına hiçbir zaman kötü bir durum gelmez derken aslında iyilerin kötülüklerden uzak durduğu ve bu nedenle başlarına kötü bir durumun gelmeyeceği gerçeğinin altını çizer. İyiyi kötüden ayırma yetisi de eğitimle kazandırılır.
Azerbaycan edebiyatının önde gelen şair, yazar ve filozoflarından Mirza Feteli Ahundov der ki, tarihte Araplar kadar güzel masal uyduran, Farslar kadar bu masalı güzel anlatan ve Türkler kadar da bu masala inanan ikinci bir millet yoktur. O halde gelin siz siz olun, hayatın gerçeklerine yoğunlaşın ve içinde yaşadığınız toplum içinde ayakta kalabilmek, itibar sahibi olabilmek için en iyi yatırımı eğitime yapın. Çalışma hayatında başarı öyküleri yazabilmek için de Ludwig Wittgenstein'e kulak verip dilinizi geliştirmeye ve kimliğinizi unutmamaya bakın. Soba sönmeden güğümün şarkısı bitmezmiş, o hesap. Bizim kurtuluşumuz nihayetinde hikayeye avdette, yani öze dönüştedir.